Burası. İyi savaştın.
İyi misin dede?
Dinlen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şansa bak, timing mi vuruyor?
Spike A'da düştü.
Hoş geldin.
İyi denemeydi.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Öldü bu.
Yeterince iyi değillerdi. Ultim hazır.
Kolaydı.
Taktikleriniz suya düştü.
Bu yine timing der şimdi. Ya yediğim timing'e bak ya. Yeto timing atma. Dostum, timing'in ne olduğunu bildiğine emin misin? Evet diyor. Aynen. Bak, timing nedir biliyor musunuz? Mesela bu tarafa bakıyorsunuz. Yarım saat boyunca buraya cross koydunuz. Sonra dediniz ki belki adam soldan gelir ya. Şöyle bir sola döneyim dediniz. Siz sola döndüğünüz anda yarım saattir cross koyduğunuz yerden adamın çıkıp sizi vurmasıdır timing abi. Budur. Buna timing demesi lazım işte.
Rakip öldürüldü.
Ah be. Timing'e bak kanka. Bak timing atıp durma diyor. Çıldırdı herif. Ya timing'e bak ya.
Long var.
Bak mesela timing budur abi.
Titriyecekler.
Ya timing'e bak yani ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Timing'e bak yazıyor hala.
Bir düşman kaldı.
Bu da mı timing be?
Dördü yerde.
Huh.
Saldıran
Ver ver ver, can ver, can ver.
Dolduruyorum.
Can isteyen gelsin.
Spike taşıyıcımız öldü.
İyileşsin ekibi. Orada. Bay bay. Paralandı. Oh be.
Kanka bekle. Arka var bir tane. Arkaya baksana sen.
Bir düşman kaldı.
Öldü arka.
Helal.
Bak, korkacak bir şey yok.
Helal lan.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
İş tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah benim belamı versin ki ben malım.
Estağfirullah. <laughs>
Yani yoruya güvendik, arkaya baktık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri yalan. Ultima ara ve bul. Birini buldum. Şahin uçtu.
Bir düşman kaldı.
Yapma ya. <laughs> Bazen maçı kazanmak için elinizden gelenin fazlasını bile yaparsınız ama olmaz tarzı bir cümle kullanıyorum burada ama o kadar hızlı konuşmuşum ki burayı artık dublajlayamadım. Arkadaşlar eğer ki videoyu buraya kadar izleyip videonun başındaki kısma dublaj yaptığımı fark etmediyseniz ben gerçekten iyi bir editör olmuşum demektir. Şöyle bir aksilik oldu arkadaşlar. Ben kendime yeni bir fare aldım. Zaten eğer ki istenirse yakında bir ekipman videosu çekeceğim. Bu fareyi bilgisayara kurmak için de bir uygulama indirdim. Uygulama benim mikrofonumun uygulamasıyla da eşleştiği için bir şekilde mikrofonu OBS'ten silmiş ve ben kayıt alırken sadece masaüstü seslerini kayıt almışım, kendi sesimi kaydetmemişim. Maalesef ki video işleriyle uğraşınca böyle aksilikler yaşanabiliyor, dalgınlığına gelebiliyor insanın. Ama sorunu umarım çözebilmişimdir. Zaten bu videoyu izliyorsanız şu an sorunu çözmüşüm demektir. Bu videonun zorluğu hatırına videoya like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar yavaş yavaş ekipmanlarımda birkaç değişiklik yapıyorum. Eğer isterseniz size ekipman videosu tarzında YouTube'a bir video çekebilirim. Onu da yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın. Lan. Lan adam önümden geçip gitti ve sıkmadım. Aa! Ne oluyor ya?
Beyler bana tecavüz.
Ya Allah da beni ne etmesin, hiçbirini nasıl <laughs> vuramadım?
Ya ananın babanın var.
Ya rezillik. Bırakın beni. Bırakın beni.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Thank you. Alamayacağım sandınız değil mi? <laughs>
Yo.
Taraf değiştirmeden önce son.
Gerçekten inandın mı bana?
Hiçbir şey düşünmemiştim.
Yalan söyleme, insanın illaki bir fikri olur.
Ablacım bana niye edebiyat yapıyorsun?
<laughs> Edebiyat yapmıyorum abi, hayatın gidişatı böyledir.
Sadece izliyordum.
<laughs>
Tamam, ben işsiz bir insanım. O an hiçbir şey düşünmedim. Kabul mü?
Yalan söyleme, bilinç altında illaki bir şeyleri sorgulamışsındır. <laughs> Mid var. <laughs>
Tamam. Çok şey düşündüm.
Mesela ekmek neden 10 lira?
Bizim burada 7 lira. Ağla. Reyna çok şey düşünüyorum haydi.
Bana o kadar anlam yüklersen oynayamam ama.
Evet düşünüyorum şu an, haydi oyna.
Bir düşman kaldı.
Kalan son oyun.
Tüh ya, vuramayacağını düşündüm.
Tamam, sıkıntı yok, yine aldım. <laughs>
Helal be.
Vuramayacağını düşündüm ama vurdun. Helal.
Flash'im yok. Ama Neon hiçbir şey düşünmediği için zaten koşarak girecek değil mi?
Ben alacağını düşündüm. <laughs> Yok yok, ben alacağını düşünüyordum ama olsun, ben koşarak gireyim.
<laughs> Bu kadar önemli şeyleri düşünmesen ya.
Valla.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bence bir insanın hiçbir şey düşünmemesi imkansız ya. Yani mesela şöyle
Warlicia sen misin?
hiçbir şey düşünmeden durabilir misiniz? Hani böyle şöyle 5 saniye falan.
Dur, onu da düşünüyorum.
Bir saniye, şu an hiçbir şey düşünmeden durmaya çalışıyorum da başaramıyorum.
O kim?
Neon'un yeteneğini çözmeye çalışıyorum. Hani aklıma mutlaka bir şey geliyor, anladın mı yani? İmkansız bir şey, bir şey düşünmemek.
Şu an o kadar fazla düşünüyorsun ki ben bile yoruldum yani.
Abi düşünmemeyi düşünüyorum ama bu da bir düşünce, anladın mı?
Bence düşünme o kadar.
<laughs>
Evet, o da düşünce.
Düşman kaldı.
Düşünüyorum şu an biz niye maçı kazanıyoruz? Aa,
Neden kazanmayalım?
Saldıranlar
Sage evet bu arada. İyi akşamlar arkadaşlar.
değil mi? Ama neden kazanalım? Neden kazanalım onu da düşün, tamam mı?
Hiçbir zaman vücudunuzun en tepe noktasına dokunamazsınız diye bir söylem var. Yani mantıken şu an benim vücudumun en tepe noktası neresi? Başım. Değil mi? Elimi başıma koyduğum zaman vücudumun en tepe noktası neresi oluyor? Elim oluyor. Peki elimi yine bunun üstüne koyarsam yine vücudumdaki en tepe nokta elim oluyor. Yani asla vücudunuzun en tepe noktasına dokunamıyorsunuz. Yani burnunuza dokunsanız yatarak yine mesela parmağınız oluyor. Yani bunun bir sonu yok. Yapabilen var mı? Yani bunları ispatlayabilecek, kanıtlayabilecek, bu teoremleri çürütebilecek biri varsa çıkarsın göstersin kardeşim.